Sezonun son gün birincisi bir puan farkla Cansu! Tebrikler!
Teşekkür ederim.
Yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi.
Günün puanlarını da okuyayım. Cansular yirmi puan aldı, Zeynepler on dokuz, Sedalar on beş, Ebru'lar da on dört. Ve şimdi gelelim en can alıcı kısma. on ayın sonunda kim buradan şampiyon olarak ayrılacak? dört hafta boyunca topladığınız puanlarla şimdi aranızdan biri bu tacı başına takacak, önlüğü önüne bağlayacak, altmış bileziği kazanacak ve o ünvana sahip olacak. Sezonun şampiyonu. Zeynep, ne hissediyorsun? Sen olabilir misin? Kim hak ediyor?
Hak etme konusunda dürüst olmak gerekirse Seda'nın hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü ben son üç bölüm geldim zaten. Sezonun başında gelseydim zaten kimseyi bırakmazdım. Ama gönlümden her zaman Seda geçiyor.
Cansu, sen kazanabilir misin?
Yani kazanabilirim ama kazanmasam da yine de burada olduğum ve sizleri tanıdığım için çok mutluyum. Eğer ben olamazsam eltim ve kaynım olsun istiyorum.
O zaman hemen onlara da soruyorum. Ebru Ziya Medine, ne düşünüyorsunuz?
Ya ben her zaman olumlu düşünmeyi tercih ediyorum. Yani çok savaşlar verdik. Evet, benden önce Seda vardı. Onun emeği hiçe sayılamaz. Ama hani bilmiyorum. Her an her şey olabilir. Burası mutfak bahane. Çok heyecanlıyım, konuşamıyorum da.
Seda, bu şampiyonluk senin için ne ifade ediyor?
Çok şey. Yani ben her şeyden önce geldiğim günden beri ünvan dedim. Çünkü hiç finali göremedim. İlk sezonun son iki haftası gelmiştim. İkinci sezonda Melih çok sabırsız olduğu için buradan erken ayrıldım. Hak etme konusuna gelince canı gönülden söylüyorum, çok hak ettim.
Evet, şimdi sırasıyla açıklıyorum. Eşit puanla bu tacı, altmış bileziği ve bu ünvanı kaybedenler Zeynep Emin Hayriye, Ebru Ziya Medine. Her ikiniz de üç yüz otuz puan aldınız. altmış bileziği kaybettiniz ve bu ünvana veda ediyorsunuz. Şimdi yer değiştirmenizi rica ediyorum. Evet, şu an Cansular ve Sedalar var yanımda. Birazdan ikinizden biri bu tacı başına takacak. Zeynepler sonradan geldi. Bir ihtimal belki şans eseri alabilirdiniz ama Ebru aslında burada bu zafere yakındı. Ne düşünüyorsun?
Yani en çok ben yakındım, öyle söyleyeyim. Çünkü diğer masalar hep gitti. Bilmiyorum yani, çok koydu Derya Hanım. Çok emekler verdik, çok ağladık, güldük, her şeyi yani yaşadık.
Üzüldün mü? Ben şimdi üçüncü sezonun şampiyonunu açıklıyorum. Hepiniz benim için burada çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz.
Siz de öyle. Siz de bizim için.
Cesaretinizi, yeteneğinizi her zaman çok takdir ettim gerçekten. Önce teşekkürlerim var. Başta bize her türlü imkanı veren, bu fırsatı veren değerli A T V yönetimine çok çok teşekkür ederiz. Ayrıca her türlü imkanı seferber eden A T V Teknik Birimine, yayın yönetimine, tanıtım birimine, reklam departmanına, dekor hizmetlerine, bina yönetimi ve idari işlemlerine, güvenlik birimine, yemekhaneye ve ulaştırmaya, kısacası yayında ve yapımda emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Ve şimdi artık üçüncü sezonumuzun birincisini açıklıyorum. Çiftin ismini söyleyeceğim. Kazanan üçüncü sezon şampiyonu, altmış bileziğin sahibi Mutfak Bahane'nin yeni kraliçesi Seda ve Harun.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.
Bak adam yaptı bezesini, hadi. Saçmalama, sandalyeye bağladı beni. Sebzelerini doğra. Sebzene geç, sebzene.
Gitti kızın botokslu dudakları.
Harun. Çevir. Köfteyi çevir Harun. Bu senin yaka kartın. Önüne takalım. Şuraya. Gel bakalım. Sonuçta ikiniz de odungillerdensiniz.
Sanki orada alt üstü bir yağlı kağıt ayıracaksın ya. Gören de ameliyat yapıyorsun zanneder.
Yok, veterinerlik okudum ben. Şu önlüğün hakkını veriyoruz. Tamam mı? Ciddi anlamda sinirleniyorum. Orada üç kişi yemek çıkartıyorsunuz. Yemek yapmayı bilmeyen buraya gelmez. Bu kadar basit ya. Biz yemek yapmayı biliyoruz. İstediğimi parmağımda oynatırım. O ayrı. Ama benim eşim o gazlara gelmiyor. Millet bitirdi. Tatlısı bitti.
Ya sus sus.
Ne bağırıyorsun?
Yeter.
Helal olsun Harun abi. Helal be abi be. Böyle.
Harun onların gazına gelme. Bak kendi orada hamur açıyor haldır haldır. Sen burada onun gazına gelip yapacaksın.
Yapmıyorum.
Yanlış şeyde yapıyoruz. Bak şu siyah be, e, beyaz cam tepsiyi çıkart bana.
Kız Seda yanıyor. Ocağa bakın ocağa.
Ay Gülhane!
Ay yangın.
Yanıyor.
Söndür şunu, söndür.
Söndürün söndür yavaş. Ay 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 gitti gitti. Harun.
Dur dokunma, kolu gitti.
Ay.
Allah, ocak yanıyor hala ya. Evet Seda, günlerdir, haftalardır beklediğin o an geldi. Bu taç şimdi senin.
Ay.
Mutfak Bahane'nin üçüncü sezon şampiyonu sensin. Bu tacı gerçekten hak ettin. Ay önlük de çok güzel gerçekten.
Çok güzel.
Bir saniye.
Önce şunu çıkartayım mı?
Evet.
Mutfak Bahane'nin üçüncü sezon şampiyonu Seda Yılmaz, Harun Yılmaz ve sevgili Gül ablacığım.
Gülenle.
Harika bir ekiptiniz.
Çok zordu.
Evet, şimdi bunu bir kenara alıyorum. Geçen sezonun taçsız şampiyonu Gönül de burada bugün bizlerle. Hemen onu buraya alıyorum. O da pastamızla geldi.
Aynen. Şöyle koyayım.
Evet, Gönül, sen de bizim için çok kıymetlisin.
Evet. Siz de benim için öyle.
Geçen sezon çok yakındın gerçekten.
Evet öyleydi.
Evet, aslında Zeynep tacını devretmiş oldu. Geçen sezonun şampiyonu sensin.
Evet.
Gel sen de şöyle yanıma.
Geleyim.
Seda, neler hissediyorsun?
Ben de çok kısa bir dakikalık bir teşekkür etmek istiyorum. Önce Gül anneye ve eşime. Daha sonra yapımcımız bize anne gibi olan sevgili Sultan Önen'e ve tüm yapım ekibine. Daha sonra yönetmenim, oğluma adını verecek kadar kıymet verdiğim Melih Eres'e ve reji ekibine.
Ve tabii ki altmış bileziğin yedi tanesini Gül anneye veriyorum.